Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar, adamlar hello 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 does it. Yes, imposterız arkadaşlar. Imposter olmayı çok beklerdim zaten. En azından imposterda adam öldürüyoruz arkadaşlar. Canımız sıkılmıyor öldürünce. Bye. Adam korktu birden. Manitam olsun çok lazım. Kuzusu yine Midas'tı. Anasının kuzusu Midas'tı. Anasının kuzusu yine mi kaçtı? Arkadaşlar adamı öldüreceğim ama adamlar duruyor. Hele şükür. İlk adamımızı öldürdük. <gasps> Adam gördü beni. İnşallah söylemez. Yalnız biz de İtalyano'yu işaretliyoruz. Öldürüyoruz. Hello, enter. <gasps> Blue susma. Sen, sen sus. O bana mı sus dedi? What mı diyeyim? Aa, biz imposterdık değil mi? Bulamadı. Pink sen kaşındın bak. Kaçma. Kaçma pembe beyazı. Yes, kazanıyoruz. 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 Dört kişi ne yapacağız biz biz biz. Dört kişi ne yapacağız biz biz biz. Bir iki aşık. P P E X N Z F P X N Z Melo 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 Il Melo Il Melo Melo Il Melo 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 oyunu.
Ben imposter olmayı tercih ederdim. Bir de oradan başlamayı tercih etmezdim. Bye bye. O, o, hadi bakalım. Küçük en, küçük en nasıl yapalım? Arkadaşlar şimdi buradan bakıyorum ben. Ya! Senin biliyordum senin imposter olacağını ben. Sen kaşınmıştın çünkü. Ya arkadaşlar öldük ya. Öldüremedi şimdi tabi. Bir tek bu koyu yeşili sevmediğinden yaptı herhalde. Bakıyorum lan öldüm diye mi? Bal baktım içindeyim. Yakınım. Öldürsene Melo Melo yo Melo Melo. Kapatalım. Küçük el küçük el nasıl yapalım? Neydi? Ee, Pepito Pepito P P To Pepito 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 Pep. Arkadaşlar hepsi birler. Hepsi bir. Burada ne görevi? Arkadaşlar burada görev var mı? Olmayan diyenler bu videoyu bin tane like atsın. Değil diyenler hiçbir şey yapmasın. Hayır bu ne arkadaşlar? Ne oldu? Mello melo melo bonlo bono mılla mılı mılı mılık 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 mılı mılı mılık. Tanıdık lan seni Papito. Baba baba babacığım çık dışarıya. Ben start start diyorum. H B T L O U I U. Beklerim arkadaşlar biraz. Bekleyelim biraz. <laughs> Arkadaşlar ben yokum. Ee, ne yapalım ki benim?
Bir kişi geldi. Acaba niye geldi? Benle oynamayız çünkü. Tişört yok değil mi? Tabii tabii yine demek takılma. Kızılsın bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal çok bizi de bir çal. Arkanlara teşekkür şeker besleteyim. Arkadaşlar yanımda biri taşıyorum yanımda geçsin diye. En azından küçük olur. Şöyle bir tane bakalım. Arkadaşlar biz neden başlamıyoruz? Oyunda bir sıkıntı mı var? Üç kişiyiz. Ya geliyorlar da yavaş yavaş. Kendimi asker yaptım. Dört kişi start değil mi arkadaşlar? Dört kişi start değil mi? Çoğalıyor. <laughs> Şuradan uzaklaş. On kişi olsun hadi. Sekiz kişi ya da. Bilmiyorum. Olsun biraz bayağı da. Altının üstünde olsun başlayacağım. Yedi de değil. Yedinin üstünde olunca sekiz dokuzuncu olunca bir kişi daha gelsin. Dokuz olmuş ki zaten. Başlatıyoruz. Bir kişi gitti. Krevin. Cürevmate. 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 Ya imposter değiliz. Taklı imposter olma diye Among Us'ta ya. Among Us sen yalnız şey adamı beni imposter mı yapacaksın? İnsan mı? Sen beni insan yapacaksın. Ben imposter olmayı istiyorum. Hep adam öldürmek, katil olacağım ya, katil. Sahtekar. Hemen yaptık. Yapalım. Alexa. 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 Çile. A.
Bye bye. Imposter olsam görüşürüz. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Bu sefer hemen başlıyorum. Hemen start. Bir imposter'ı. Zaten ikisi elince kim olacağını biliyorum. Acaba herkesi takip mi etsem? Herkesi takip mi etsem? Böyle öldü mü? Ölmediyse. Vay vay peçete adam. Gel buraya peçete adam. Senden bıktım peçete adam. Seni öldüreceğim peçete adam. Gelsene buraya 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 peçete adam. Gelsene buraya. Blue E. O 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 O. Yes. Ben çözerim. Çözerim. Benimle oynamayacaksınız, kazanırım. Bır bır oynayacaksanız gelmeyin. He, oynamayacaksanız gidin. Benimle oynayacaksınız illa. Anlaşıldı mı? Şapka lamskere gelir. Hatta bu gelsin şapkam. Donumu değiştireyim. Kirli kot yapayım onu. Hadi başlayalım artık. Benim çocuğum çok istiyor. Okey, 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 okey. Bir sağ, bir sonra anda işte. Bir. Bir kişi ölünce kim olduğunu anlarır. Arkadaşlar kim olabilir? Şunları ben bir takip edeyim. Kaçmaları. Raroa. Raroa. Kaçma raro. Öldürdü mü lan? İşte bu da Ebru Esmer Barro. Yüzüne hayran. Seni kim tursa. Lan öldü mü kaldı mı kim?
Tabii ki kim olabilir? Bana sana bir bir şey olabilir. Liscayan, Liscagan. Haydi söyle de haydi iste. It's Giant, it's Giant, it's Giant, it's Giant. O o faydasıyla, o o pindesiyle. Not mu? Yes! Ben bulurum, ben bulurum arkadaşlar, ben bulurum. Kazanıyorum işte, oyunumu kazanıyorum. Benim şarkımı dinle, bu benim şarkım benim. Benim şarkımı izle, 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 benim şarkımı her zaman dinle. Ben neden imposter olamıyorum bu Among Us? Arızları mı gerçekten? Ben em, imposter olmak istiyorum. Bu nasıl bir oyun? Dört kişilik, on kişinin üstünde ama ben dört kişi oynamak istiyorum. Oynayamaz mıyım? Ben dört kişi oynamak istiyorum. Oynayamaz mıyım? Fışk, fışk, fışk. Among Us, imposter. Fışk, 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 fışk. Peki insan olunca imposter her zaman çok iyi. Imposter benim hayatımın kralıdır. Imposter sana bana imposter. Imposter fışk. Hemen yaparım oyunumu, arzamımı, videoyu aksatmam. İşte hemen buradaki görevimi de yapayım. Böyle hemen cidden görevler biter. Imposter'ın kim olduğunu herkesin peşinden anlarım ki zaten. Mesela ne yapsın anladım. Nasıl arkadaşlar, şarkım güzel mi? Neredeyse hep görevleri yaptım. Çünkü ben görev yapıcıyım. Ben bu görevlerin bitiririm. Bir şimdi elektriğe gideceğim bu bitince. Elektral, elektral. Ne demek orada? Elektriklik var. Öldürür mü? O imposter değil arkadaşlar. Öldürse öldürse şimdi öldürürdüm.
Bir görev bırakmışlar, sağ olun. Ben, ben neredeyse tüm görevleri yaptım arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar adama drift attım. Oo, bunu hiç kimse bulamayacak. Bir tek ben bulurum. Tak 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 tak. Bu da ona biniyorsun. Ya! Yellow. Yellow is imposter. Ben neden yapmıyorum? Ben öyle değil miyim? Arkadaşlar bu Among Us nasıl bugün? Yanlış adam. Not the imposter. Kazandı imposter. Bravo imposter sana. Happy Jats. Hep ölürdü adam. Çünkü ölücü adamdı. Ya arkadaşlar bu dörtlü adam hemen, bu dört, üçlü mü dörtlü mü adam hepsi geliyor ya. Bir salın beni ya. Bir sal beni ya. Bir sal ya. Rahatça böyle oynayayım değil mi arkadaşlar? Tüm görevleri hemen yapayım, ölmeyeyim. Bunda ölürsem çıldırırım. Şarkı söyleyerek görev yapacağım. Haydi haydi imposter olalım olalım ama kendimizi söylemeyelim. Söyleten kişiyi oyundan atalım. Ölü olursam bunlar her zaman ölür. Arkadaşlar kaşındı, söyleyeceğim. Yellow kardeş, yellow. Yellow.
Kazandı imposter. Arkadaş bu dörtlü illa her zaman gelecek değil mi? Arkadaş ben bunlardan bıktım ki ya. Bır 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 bır. Geldi. Beni ne yapmaya geldiler? Yapıştılar bana ya. Ya bir imposter olayım ya. Arkadaşlar o kabloları yapmayacağım. Kabloları uzun sürüyor. Ondan ölüyor. Hayır baksanıza. Her yerde buluyorlar. En çok oradaki şeydeki kafeteryadaki görevleri yaptım. Ama Allah razı olsun orada her zaman öldüm. Tabii imposterlar ben katil olmayayım, yakalanmayayım diye şey yapıyorlar. Yalnız tutturmuşlar mavi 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 mavi. Bırak ya. Sana bana bir bir şey olabilir. Sana bana bir bir şey olabilir. Sana bana bir bir şey olabilir. Öldü şimdi ya. Yeter ya, bıktık senden. Hapçat. Başlama hapçatına mahçatına be. Bıktım ondan ya. Ne buluyorsun kardeşim? Saçmaladı iyice oyun ya. Oyun çok arızalı ya. Oyun bır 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 bır. Bir rahat vermedi oyun ya. Bir saattir bunu yapıyorum arkadaşlar. Hayır yapmıyor muyum? Ben bunu kaç tane yaptım? Ha ben bunu bir saat yapacağım değil mi? Biliyordum onun. Bu dörtlü beni delirtecek. Arkadaş bu ne? Bu ne? Ya arkadaşlar bu altıncı oynayışım bunlarla. Ben toplam on tane oynadım ben arkadaşlar. on tane de bir imposter oldum ben ya.
Arkadaş ben altı tane burada oynadım. beş kere burada öldüm. Ne beşi? altı. Of of. Arkadaş bu adam illa her zaman ölecek. Kazandı illa. Hele şükür. O gelmedi. O da gitti hele şükür. Ya hayır arkadaşlar. Bir gidip durmadı adam ya. Adam bir saattir yanımda. Ferit. Arkadaş ben bu oyunu oynamam ya. yirmi beş dakikadır videodayım. Bir imposter yaptı benim. Arkadaş bu beni bırakmıyor ki. Bak şu açık mavi beni bırakmıyor. Bır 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 bır. Bıdı bıdı ediyor, yanıma geliyor. Bıdı bıdı ediyor, yapışık gibi yanıma geliyor. Bıdı bıdı ediyor, gel yanıma geliyor. Bıdı bıdı ediyor, yanıma geliyor. Bıdı bıdı ediyor, yanıma geliyor. Arkadaş sen de git, ben de gideyim başka oyuna geçelim. Arkadaş çünkü ben seninle uğraşmaktan bıktım. Ben nerede oynasam geliyor. Ben ondan memnun değilim arkadaşlar. Memnun olanlar bu yönde çok kraldır. Siyah her yerim.
Hayır arkadaşlar, adam gelmiş yapışık bana ya. Hayır yanımda duruyor. Arkadaş git git. otuz dakika oldu, yarım saat oldu ya. Yarım saat oldu arkadaşlar. Yarım saat. Heh, hele şükür gitti ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.